Hair. Nose. Foot. Finger. Finger. Finger.
Sevgi varsa her yerde, mutlu bütün şarkılar.
Top.
Kardeşlik gönüllerde, kutlansın hep bayramlar. Elim uzandı
Şimdi bir daha. Şimdi bir daha.
Elim uzandı sana, gel de sen de tutsana.
Şimdi bir daha.
Hadi durma gel benimle,
Şimdi bir daha.
de söyle.
Ear.
Birleşsin ellerimiz, çalınsın şarkımız.
Nose.
Haydi Haziran, Temmuz, Ağustos, yazımız.
Hair.
Birleşsin ellerimiz, çalınsın şarkımız.
Foot. Foot, foot, foot.
Haydi Haziran,
Foot. Ayaktı. Foot.
Yazımız.
Finger. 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 Top.
Sevgi varsa her yerde, mutlu bütün şarkılar. Kardeşlik gönüllerde,
Tekrar, tekrar, tekrar.
Elim uzandı sana,
Tekrar.
Gel de sen
Çocuklar, tekrar, tekrar toplar ortaya.
Gel benimle tut elimi sen de söyle.
Toplar ortaya.
Birleşsin ellerimiz, çalınsın şarkımız.
Toprakçım ortaya.
Haydi Haziran, Temmuz, Ağustos, iyi geçsin yazımız.
Ortaya. Evet.
Birleşsin ellerimiz, çalınsın şarkımız.
Hair. Nose.
Haydi Haziran, Temmuz, Ağustos, iyi geçsin yazımız.
Ear.
Birleşsin ellerimiz, çalınsın şarkımız.
Finger.
Haydi Haziran, Ağustos, iyi geçsin yazımız.
Finger, finger. Finger.
Birleşsin ellerimiz, çalınsın şarkımız.
Foot. Foot.
Haydi Haziran, Temmuz, Ağustos, iyi geçsin yazımız.
Foot. Top.
İyi geçsin yazımız.